Güzel de hoş bir de kokusu var. Yani böyle muz gibi kokuyor. Şey derler, vitaminin neydi lan? <laughs> Kabuğu. <laughs> Meyvesi. Vitaminin meyvesi kabuğundadır diye çıkacaktı ağzımdan. Değil tabii ki. Meyvenin vitamini kabuğundaymış. Gördüğünüz gibi ben de bu kabuğu bu şekilde güzelce tiftikledim. Şöyle görüyorsunuz, aloe veralar diplerinden hep vermiş. Bunlar yerini seviyor ve burada büyüyorlar. Bakın dibinden yeni böyle hep fışkın veriyor. Şöyle sana da biraz muz vereyim. Muzu bütün çocuklar sever çünkü. Bu bitkinin ne bitkisi olduğunu bilmiyorum. Değişik. Böyle bir çiçeği var. Erkek organı biraz büyük. Yani şu da öyle bakın. Değişik, güzel bir çiçek. Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle dünya haritasının önündeyiz. Bölgemizde çok değişik gelişmeler oluyor tabii ki. Böyle yakından takip ediyoruz. İnşallah bir an önce ilgili sorunlar çözülür. Şöyle biz de bizim sorunlarımız da farklı tabii ki. Şimdi burada elimde şöyle bir şey var. Size bunu anlatayım. Daha önce paylaşmıştım. Şöyle bir bahçem var, değil mi? Evet, güzel bir bahçem var. Buradaki bitkilerin ihtiyacı olan bazı mineralleri kendi imkanlarımla sağlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane muz kabuğu. Bunu kuruması için bıraktım. E, makasla bu şekilde küçük küçük keserek saksıların diplerine biraz biraz dökeceğim ki yeterli besinleri alabilsinler. Şimdi hadi yapalım. Ben şöyle ince ince kesiyorum. Hem gömmesi kolay olsun hem de varsa bir minerali içinde, yani çok da bir şey kalmamış gibi. <laughs> Tabii ki vardır. Yani iyi geleceğini söylüyorlar. İnşallah benim çiçeklerime de iyi gelir. Bilimsel bir yaklaşım değil arkadaşlar. Tamamen deneme yanılma. Zaten amatör bir bahçem var benim burada. on dokuzuncu kattayım. Yani şey olursa sıkıntı değil. Yani kurursa artık yapacak bir şey yok. Çok değerli bitkilerim değil ama tabii ki ben değer veriyorum. Şöyle etrafa da biraz dağıldı ama hızlıca toplarım zaten. Çok küçük parçalar değil. Şöyle kesiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Yani şimdi makas kullanmayı bilen herkes bunu çok kolay yapabilir. Şimdi bazı şeyler tabii ki çocuklar makas kullanamaz. Onları tenzih ediyorum. Ve bu bir eksiklik değildir. Yani makas kullanamamak bence bir eksiklik değildir. Bunu çok kafasına takıyor mesela ana sınıfı öğretmenleri falan. Abicim yani makas kullanamıyor diye çocuk eleştirilmez yani. Kullanamayabilir yani. Bu kasını kullanmayı bilmiyorsa şunu. Bak bak. Görüyor musun? Yani bu çocuk makas kullanamayabilir. Onun için bu çocukları bu şekilde makas kullanıyor, kullanamıyor diye sınıflandırmanız doğru değil. Çok yanlış. Bugün makas kullanamayan yarın neler kullanır, neler kullanır. Küçük çocukları böyle sınıflandırmayın lütfen. Yok efendim onu şu sınıfa alamam. Yok efendim bu sınıfa alamam. Neymiş? Makas kullanamıyormuş. Neyse. Adam sonra terzi olur. Yazan yöneten diye imza atar. Makası en iyi kullananlardan biri olur bir gün başınıza. Neyse. Şimdi biz bahçemize girelim. Oo, bu sapı da bayağı sağlam kurumuş ha. Şu sapa bak, incecik kalmış. Normalde bayağı kalın olur muzun sapı ama bayağı kurumuş, güzel. Neyse. En güzel de hoş bir de kokusu var. Yani böyle muz gibi kokuyor. Biraz ağaç gibi kokuyor. Biraz muz gibi kokuyor. Güzel. Değişik bir aroma. Şimdi bunları gömüyorum arkadaşlar. Hadi birlikte gömelim. Yani saksıların dibine gömelim ki emsinler. Bitkiler bu vitaminleri inşallah. İnşallah iyi gelir. Evet, şu güzel kaktüsün dibine birazcık dökelim. Şöyle hafiften eşeliyorum. Aha, göstermemişim. Göstereyim. Yerleri dökmemeye çalışıyorum çünkü toprakları sonra temizlemek zor oluyor. Hepsine yetecek kadar şöyle biraz biraz atayım değil mi? Tamam. Böyle güzel. Evet, burada böyle bir yeşil bitki var. Yaz kış yeşil bu. Bunun da dibine biraz dökelim. Bu neredeyse kuruyordu. Bunu bu şekilde güncelledik. Bakımlarını yapınca tekrar canlandı. Bak ne kadar güzel. Yine yaprakları az ama şöyle bakın, bu taraf birazcık daha çoğaldı. Güzel. Yani bunları aslında iç mekanda büyütebilirsek kocaman bir ağaç olabilir belki. Zamanla göreceğiz. Burada bir tane aloe vera'mız var. Bu aloe veralar yerlerini sevdi sanki ama şurada yerlerini değiştirmiştim. Ondan dolayı biraz şey oluşmuş. Ee, bak şunlar ölmüş.
Neyse. Anam düştü. Gel bakayım sen buraya. Evet, o. Şunları aldık. Yani muz kabuklarını böyle koyduk. Arada sıra yumurta kabuğu da. Mesela burada kahvaltı yaptığım zaman yumurta kabuğu da çıkıyor arkadaşlar. Onları da böyle bunların diplerine biraz küçük ufalayıp yumurta kabuklarını da atıyorum. Oradan da tabii ki bitkilerin olmazsa olmazı kalsiyumu alsınlar diye. Bence alıyorlar yani, güzel bak, fesleğen çok güzel. Bu fesleğenle ilgili bir detay paylaşayım. Şimdi şöyle yine makas, meşhur makasımı al- alıyorum. Şimdi bakın bu fesleğenler aslında bu mevsime kadar durmaz. Dışarıda yağmur yağıyor görüyorsunuz. Şimdi bu kadar durmaz ama ben bunu ne yapıyorum? Bakın şu çiçek açan kısımlarını şöyle kesiyorum. Ve şöyle bakın buraya saksının dibine onları atıyorum. Bu kestiklerim de burada kokmaya devam ediyor ve nasıl diyelim, bu bitkiye de gübre oluyor. Şöyle bunları böyle, hatta şöyle dikebilirsem bunlar da birazcık daha yeşil kalabiliyorlar hatta. Şöyle dikiyorum bunları. Evet. Gördünüz mü? Yani bu çiçek açan kısımlarını böyle kestiğimiz zaman bu fesleğen kendini yeniliyor ve bir bakıma tazeliyor ve devam ediyor büyümeye. Evet, bunu yapın. Fesleğenlerinize bunu yapın. Bu onun için iyi bir şey. Yani en son istediğiniz zaman tohuma gitmesini ve tohum alıp yetiştirmek istediğinizde bunları tabii artık bırakın tohuma gitsin ama böyle yeşil kalmasını istiyorsanız biraz daha uzun şey yapabilirsiniz. Şöyle devam ediyoruz. Bizim tabii ki elektrikçi olduğumuz için görüyorsunuz kontrol kalemiyle bu işleri yapmak güzel oluyor tabii. Elektrikçiysen neyle yapacaksın? Kontrol kalemi. Şöyle görüyorsunuz aloe veralar diplerinden hep vermiş. Bunlar yerini seviyor ve burada büyüyorlar. Bakın dibinden yenileri hep fışkın veriyor. Şöyle sana da biraz muz vereyim. Muzu bütün çocuklar sever çünkü. Değil mi? Bizim aloe veraların çocukları da bu muzları seviyordur büyük ihtimalle. Şöyle çok karıştırmayalım ki bu bebişler zarar görmesin. Şimdi bunların diplerini hep böyle açacağız. Ve muzla bunları besleyeceğiz. Muz kabuklarıyla. Şöyle. Şimdi daha çok su döktüğüm yerlere koyuyorum ki şey olmasın. Zaten karışıp gidiyor. Hemen toprak gibi zaten olmuş muzlar. Aha, parmağı kirlettik. Burada kontrol kalemi varken parmakla yapmamak lazım. Evet, bu da güzel. Şimdi bu a, şeyler, bu porselen. Neydi bu? Porselen değil ya.
Neydi? Porselen değil neydi ya? Benim isim hafızası çok kötü ya. Bakın, ha, ha, yumurta kabukları çıktı bak. Daha önce yumurta kabuklarını gömdüğüm yer burasıymış. Tamam. Yumurta kabukları kalsın şöyle. Muz kabuklarını da buraya yanına atalım. Evet, porselen ya. Porselen tabii bak. Porselen. Bu porselen kabların e, direnleri yok. Yani diplerinde delikleri yok. Ama ben bunların dip altlarına dışarıdan böyle biraz çakıl taşı koydum. Sokaktan bulduğum çakıl taşlarını koydum üstüne. Kumu koydum üstüne. Ondan sonra bu aloe veraları diktim ki fazla su altta çakıl taşlarının içinde biriksin ve benim bitkimin köklerini çürütmesin diye böyle bir şey yaptım. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama bence olmuş. Yani baktığım zaman bu aloe vera bitkisi fena da değil yani. Sağlıklı görünüyor. Değil mi? Bu bitkinin ne bitkisi olduğunu bilmiyorum. Değişik. Böyle bir çiçeği var. Erkek organı biraz büyük. Yani şu da öyle bakın. Değişik güzel bir çiçek. Neyse. Bunu da sahiplendim ben. Hop. Şu muzları da böyle attık mı? Şöyle güzel bir karışım. Sen gel bakayım buraya. Çingene pembesi. Bu da çingene pembesi. Bir saksı. Ve kavanoz kapağı. Bir altlıkla hayatına devam eden bir aloe vera bitkisi. Bunlar çok çoğalıyor. Çoğaldıkça böldük. Çoğaldıkça böldüm. Böyle geniş bir alana yayıldılar ama güzel bir yeşillik veriyor odaya. Daha farklı çiçekler de olabilir. Şöyle bakarsak güzel. Evet, bu şekilde arkadaşlar siz de böyle pencerenin üzerinde güzel bir görüntü elde etmek istiyorsanız beni takip etmeye devam edin. Teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.